Merhabalar değerli izleyenlerim, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben bugün bir marketteyim. Buradaki şarküteri ürünlerinin güncel fiyatlarını çekip sizlerle paylaşmak istiyorum. Umarım beğeneceğiniz bir video olur. Videolarımı beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. İlk göstereceğim ürün Aytaç markasının fıstıklı hindi salamı var. elli gram, bu şekilde göstermek istiyorum sizlere. Bunun fiyatı altı lira yetmiş beş kuruş. Namet markasının jambonu var. elli gram. Bu şekilde bunun fiyatı dokuz lira yetmiş beş kuruş. Aytaç markasının dilimli piliç salamı var. yüz elli gram. Bunun fiyatı on iki lira elli kuruş. Namet markasının piliç fümesi var. altmış gram. Bu şekilde göstermek istiyorum. Bunun fiyatı altı lira elli kuruş. Danet markasının hindi füme eti var. altmış gram. Bu şekilde. Bunun fiyatı sekiz lira elli kuruş. Pınar markasının dilimli hindi salamı var. yetmiş beş gram. Bunun fiyatı sekiz lira elli kuruş. Emin markasının fıstıklı dilimli salamı var. altmış gram. Bir de aynı ürünün bu şekilde sade çeşidi var. Bunlar altmış gram oluyor. Bunların fiyatları sekiz lira elli kuruş. Emin markasının fıstıklı Macar salamı var. iki yüz elli gram. Bunun fiyatı yirmi yedi lira elli kuruş. Aytaç markasının hindi baton salamı var. elli gram. Bunun fiyatı yirmi dokuz T L. Tombik markasının piliç salamı var. dokuz yüz gram. Bunların fiyatları otuz beş lira elli kuruş. Emin markasının acılı ve acısız dana kangal sucuğu var. iki yüz elli gram. Bu şekilde göstermek istiyorum sizlere. Bunların fiyatları yirmi dokuz lira elli kuruş. Emin markasının dana kavurması var. Bu şekilde daha yakından göstermek istiyorum. yüz elli gram. Bunların fiyatları otuz lira elli kuruş. Danet markasının dana kavurması var. iki yüz elli gram. Bunun fiyatı elli üç lira elli kuruş. Emin markasının çemensiz pastırması var. yüz yirmi gram. Bu şekilde göstermek istiyorum sizlere. Bunun fiyatı otuz yedi lira elli kuruş. Emin markasının baton dana sucuğu var. üç yüz elli gram. Bunun fiyatı kırk üç lira elli kuruş. Emin markasının dana evlik sucuğu var. dört yüz gram. Bu şekilde daha yakından göstermek istiyorum. Bunun fiyatı elli yedi lira elli kuruş. Başladıcı markasının dana parmak sucuğu var. dört yüz gram. Evet, bu şekilde. Bunun fiyatı elli beş lira elli kuruş.
Cumhuriyet Sucukları markasının evlilik dana sucuğu var. Bu şekilde daha yakından göstermek istiyorum. dört yüz gram. Bunun fiyatı altmış dokuz lira yetmiş beş kuruş. Aytaç markasının kangal sucuğu var. dört yüz elli gram. Bu şekilde göstermek istiyorum sizlere. Bunun fiyatı elli beş lira elli kuruş. Beşler markasının fermente kasap sucuğu var. dört yüz gram. Bu şekilde daha yakından göstermek istiyorum. Bunun fiyatı elli beş lira elli kuruş. Tombik markasının piliç kangal sucuğu var. Bu şekilde iki yüz elli gram. Bunun fiyatı on yedi lira elli kuruş. Tombik markasının piliç baton sucuğu var. üç yüz gram. Bunun fiyatı on dokuz lira elli kuruş. Emin markasının dilimli dana sucuğu var. Bu şekilde daha yakından göstermek istiyorum. iki yüz elli gram. Bunun fiyatı otuz iki lira elli kuruş. Tombik markasının dilimli piliç sucuğu var. dört yüz gram. Bu şekilde göstermek istiyorum. Bunun fiyatı yirmi yedi lira elli kuruş. Tombik markasının piliç kokteyl sosisi var. beş yüz gram. Bunun fiyatı yirmi beş lira elli kuruş. Pınar markasının hindi kokteyl sosisi var. yüz otuz gram. Bunun fiyatı dokuz lira elli kuruş. Beşler markasının dana kokteyl sosisi var. üç yüz elli gram. Bunun fiyatı otuz beş lira elli kuruş. Lezita markasının piliç kokteyl sosisi var. iki yüz elli gram. Bunun fiyatı on üç lira elli kuruş. Danet markasının piliç fümesi var. yüz elli gram. Bu şekilde göstermek istiyorum sizlere. Bunun fiyatı on üç lira elli kuruştan dokuz lira elli kuruşa düşmüş. Evet, burada da dondurulmuş halka kalamar var. beş yüz gram. Bunun fiyatı elli beş T L. Evet, burada da Erba markasının dilimli somonu var. beş yüz gram. Bunun fiyatı otuz altı lira doksan kuruş. Burada da Meze Marin markasının dondurulmuş fileto uskumrusu var. beş yüz gram. Bunun fiyatı otuz dokuz lira elli kuruş. Hemen burada da dondurulmuş karides var. beş yüz gram. Bunun fiyatı da kırk dokuz lira elli kuruş. Evet, burada da Emin markasının dana hamburger köftesi var. iki yüz yirmi beş gram. Bunlar beşli oluyor. Bunların fiyatları yirmi yedi lira elli kuruş. Emin markasının dana kaşarlı köftesi var. beş yüz gram. Bunun fiyatı elli dört lira elli kuruş. Evet arkadaşlar, yine bugünkü BİM şarküteri ürünlerinin sonuna geldik. Umarım beğeneceğiniz bir video olmuştur. Videolarımı beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Herkese çok teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.